Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Şafak Hanım. İyi yayınlar. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Son derece dikkat çeken fiyatlamalar söz konusu. doksan bin doların altına sarkması bir kere bize ne anlattı? E, zirveden uzak, hatta Ekim ayında sizinle konuşmuştuk. Hani Ekim ayı e, zirvelerin ayı olmaya devam eder mi? Yılı nasıl kapatır ki hatırladığım kadarıyla en yüksek iki yüz bin dolar fiyatlamasına ilişkin tahminler de vardı. Bir hayli geride kaldı. Şimdi geldiğimiz noktada piyasayı nasıl yorumluyorsunuz?
Ee, şöyle, e, sizin de belirttiğiniz gibi doksan bin altına geldi. seksen dokuz binleri, seksen dokuz bin üç yüzden dönmüş oldu. E, aslına bakacak olursanız altı Ekim zirvesinden bu yana, yani yüz yirmi altı bin iki yüz elliden bu yana yaklaşık Bitcoin'de yüzde yirmi dokuz düşüş var. E, benzer şekilde Ethereum'da yüzde kırk, mesela Solana'da da yüzde kırk dokuz düşüş var. Yani bu sizin söylediğiniz gibi iki bin yirmi beş yılı getirilerinin çoğunu götürdü. Tamamını götürdü bazı, e, kripto paralarda. E, hızlı bir hareket. E, bu niye oldu? Uzun süredir konuştuğumuz yüz iki bin desteği vardı. E, bu bir kere kırıldı. İşte on Ekim'de yaşadığımız ani düşüş bir miktar moralleri bozdu. Piyasaya güvenle ilgili sorunlar yarattı. E, arkasından kurumsal yatırımcıların alımlarında azalma oldu. E, E T F'te ve, e, diğer, e, yatırımcıların, e, yatırımlarında bir miktar kar analizleri başladı. E, şimdi mesela balina hareketleri birkaç gündür konuşuluyor. E, iki yönlü de hareketler var. E, niye derseniz şimdi uzun dönemli yatırımcılardan balina dediğimiz bin bitcoin üzerinde tutan, dijital varlık tutan yatırımcıların, e, aslında son, e, bu hafta değil son iki aydır, üç aydır belki satışları var kademeli olarak. Yani yüz beş bin üzerinde, e, her yükselişte satışları oldu bu balina yatırımcılarının. E, ama bu seksen dokuz bin hat-, hatta yüz iki bine düştükten sonra yüz iki binin altına kademeli olarak burada da küçük miktarlarda alımlar görüyoruz. E, s-, bu geçtiğimiz süreçte aslında bireysel yatırımcıların bir kısmı E T F aracılığıyla çıkış yaptılar ve onun dışında normal spot piyasalarda satışlar oldu. E, bireysel yatırımcıların satıp, e, bir miktar kurumsal yatırımcı veya balina tarafında alımlar olduğunu gördük. E, ama kriptoyu yukarı taşıyan özellikle bu kurumsal hazine şirketlerinin alımları, e, son üç dört haftadır sessiz kaldı. Bir tek stratejinin kuvvetli bir alımını gördük, e, bu hafta başında sekiz yüz elli milyon dolarlık. E, onun dışında hep küçük rakamlar var alım. Hatta kripto hazine şirketlerinin iki tanesinin satışını da gördük geçtiğimiz dönemde. E, bunlar sebebiyle, e, açıkçası bir miktar tutunulamadı. Ama tabii tüm bunlar gelişmelerin sebebi makroekonomik gelişmeler. E, başta F E D tarafı, işte Amerika, e, tarafında bugün ve yarın çok önemli. E, şu konuda uyarmak lazım yatırımcılarımızı, vol-, volatilite artacaktır. Niye derseniz işte F E D başkanları konuşacak, e, işte F O M C toplantı tutanakları açıklanacak. Çünkü bu önümüzdeki dönemin için gösterge olacak. Onun dışında, e, biliyorsunuz E, bir takım veriler açıklanamayan, kapanma dolayısıyla açıklanamayan veriler vardı. Özellikle işsizlik tarafında. E, bunlar önemli göstergeler. Aslında dün bir miktar bazı açıklamalar var. Ekim ayı işsizlik başvuruları ile ilgili bir miktar artış olduğu söyleniyor. Bu resmi açıklamalarda da gelirse açıkçası piyasa için olumlu olur. Niye? İşsizlik tarafına F E D çok bakıyor. Yani e, orada işsizlik başvurularında artış varsa faiz indirimini destekleyecek bir karar gelebilir. E, bu da piyasayı olumlu etkiler. E, ama diğer taraftan işte enflasyon tarafında endişeler devam ediyor. Özellikle F E D başkanlarının, farklı F E D başkanlarının burada olumsuz görüşleri var. Yani bu süre, bu problem devam ederken faiz indirimlerine ara verilmeli şeklinde yaklaşımlar var. E, açıkçası ana gösterge bunlar olacak ve bugün ve yarın e, burada açıklamalar geleceği için dikkatli olmakta fayda var. seksen dokuz bin üç yüzden döndük ama daha aşağısı da var teknik olarak baktığımızda. İşte seksen dört seksen beş bin aralığı var, seksen iki bin var, yetmiş sekiz bin var. Ama bu e, olumsuz bir açıklama gelmezse de artık seksen dokuz binlerin dip e, arayışında artık buraların korunacağı e, düşünülüp tekrar doksan bir bin üç yüz ellideyiz. İşte doksan dört doksan beş bin bandına e, gelebiliriz hızlı bir şekilde. Çünkü biliyorsunuz e, piyasada e, hacimler düştüğü zaman e, bir miktar yüklü alımlar veya satımlar piyasayı hızlı hareket ettirebiliyor. O yüzden dikkatli olunması gereken e, iki gün diyebiliriz.
Peki Ali Bey, bu arada Amerika Senatosu Bankacılık Komitesi Başkanı Scott'tan gelen de bir açıklama var. E, kripto tasarısını yıl sonuna kadar oylamak istiyoruz diyor. Mesela bu başlığı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında hem Trump'ın hem S E C tarafının hem hazinenin, Amerika Hazine Bakanlığı'nın e, kriptoya yönelik olumlu adımları ve olumlu görüşleri devam ediyor. E, ona rağmen bu geri çekilme yaşandı. Tabii bu bir soru işareti yaratıyor geleceğe yönelik. Ama baktığınızda e, Amerika tarafında özellikle regülasyonlarda önemli adımlar atılıyor. E, ve tamamı destekleyici, bu, bu sektörün gelişimine yönelik adımlar. E, işte stable coinlerle ilgili atılan adımlar var. İşte burada belirttiğiniz şekilde yapılacak oylamalar var. E, yani mesela Trump'ın söylediği e, hiçbir yatırımcı Bitcoin'ini satmamalı gibi bir e, örnek de var. Tamamı e, kriptoyu destekleyici adımlar. Ama buna e, tabii yatırımcıların inanması lazım. E, aslında e, bir inanılmışlık vardı. Ama işte yüz yirmi altılardan bu kırk beş günde çok ciddi geri düşüş e, aslında hem e, biraz kar realizasyonu için bahane oldu, önemli bir bahane oldu. E, hem de bir miktar insanlar bekle gör e, dönemine geçti. E, bu temkinli olmak lazım bu, bu gibi hareketli günlerde. Ama uzun dönem baktığınızda kurumsal yatırımcıların e, ilgisi devam ettiği sürece, başta Amerika olmaz, olmak üzere regülasyon tarafında bu tarz olumlu adımlar atıldığı sürece e, kripto tarafında önemli gelişmeler söz konusu olacaktır. Pozitif diyebiliriz yani.
Ali Eşelioğlu.